Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle oval şeklini tanıyacağız. Oval şekli burada gördüğünüz gibi yuvarlığa benziyor ama yanlardan biraz basık. Şimdi de hadi diğer şekillerimizi hatırlayalım. Üçgen, daire, kare ve dikdörtgen. Şimdi bu şekilleri kesip bunlardan puzzle oluşturacağım. Evet, şimdi ben bunları kestim. Hadi ovalemizi bunların içinden bulup birleştirelim. Şimdi de öbür şekillerimizin birisini yapalım hadi. Yaptık. Şimdi de dikdörtgenimizi yapalım hadi. Siz de bu şekilde yapıp kendi puzzle'larınızı oluşturabilirsiniz. Hoşçakalın.